Evet dostlar, hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir E A F C yirmi dört içeriğiyle daha karşınızdayız dostlar. Bugün Fenerbahçe'yi rebuild diyoruz. Tek sezonda neler başarabilecek Fenerbahçe, bu soruların cevabını E A F C yirmi dörtte arayacağız. Ee, gerçeğe uygunluk açısından yazın asla transfer yapmıyoruz. Devre arasında transfer yapacağız. Evet, ben birazcık ilerledim. Ayın on altısına kadar geldim. Böyle gelişim planlarını ayarladım ve bazı mevkisel değişimler yaptım. İşte kadro karşınızda. Ferdi'yi sol bek yaptık. Cengiz oyunda sağ orta saha gibi gözüküyordu. Onu sağ kanat yaptık. Şu anki kadromuz bu şekilde. Kadroya şöyle derinlemesine bakalım. Bu takımdan çok satılacak insanlar var, kişiler var. Onları da devre arasında satacağız. Devre arasında satmak için sizle beraber ayın son gününde otuz birinde transfer listesine ekleyelim bunları. Evet, ayın otuz birine doğru geçelim arkadaşlar. Bu arada bir hatırlatmamız var. E A F C yirmi dört içeriklerimiz devam ediyor arkadaşlar. Onun için şu an onu yukarıda herhangi bir içeriğimi ya da oynatma listesini kartlara ekliyorum. Güzel bir Derby County kariyerimiz var. Oyuncu kariyerimiz var. Hepinizi beklerim o kariyer videolarına da. Galatasaray'ı yendik burada görüyoruz. Güzel bir Galatasaray galibiyetiyle lige başladık. İlk maçta Galatasaray Fenerbahçe maçıymış ligde. Evet, değişik bir yandan. Gerçi daha pardon Temmuz Temmuz'un sonuna geldik. Böyle Ağustos'un sonuna doğru ilerleyelim. Birazcık da ligde ne yapıyoruz görelim bir yandan. Evet, dediğim gibi farklı içerikler var. Onları karta ekledim. Videonun sonuna da ekleyeceğim. Videonun sonunda o içeriklere de bakarsanız sevinirim. Bir şans istiyorum sizden sadece, başka bir şey değil. Evet, evet bir hatırlatmam daha var. Bu videolar siz izlerken on beş yirmi dakika gibi sürüyor görünebilir ama hazırlaması gerçekten uzun sürüyor. Bunun için destek verirseniz çok sevinirim. Beğenip abone olmayı unutmayalım diyelim. Ve lige gerçekten iyi başladık. Beşiktaş'ı da yendik. Galibiyetlerle başladık lige. Bu da bize bir spoiler oldu. İyi şeyler başaracağız gibi. Böyle şunlara bakalım. iki dakika Djiku'nun gelişim programına bakalım. Şöyle yapalım. Djiku yetmiş yedi olmuş. Ferdi'ye de bakmak istiyorum. O da yetmiş sekiz olmuş. Değiştirmem lazım. Evet. Bunları hallettik. Şimdi burada takımdan devre arasında göndereceğimiz kişileri transferin son gününde transfer listesine koyacağız. Onlardan biri Umut Nayır. Diğeri ise, diğeri ise Joshua King. Heyecanlıyım birazcık. Dilim sürçüyor, affola arkadaşlar. Buradan da Emre Mor'u yollayacağım. Şöyle bir baktığımızda Lincoln'u yollayalım. Buradan Mert Hakan Yandaş. Komutanı yollayacağız. Yapacak bir şey yok.
Evet, stoperlere geldiğimizde Samet'i yolluyoruz. Serdar Aziz'i yollayacağız. Bir tane de Luan Perez yollayalım. Devre arasında yollayacağımız isimler size bir spoiler olsun. Şimdi devre arasına kadar simüleye geçelim. Sizin için sürpriz olacak tabii bazı şeyler. Meraklanmanız gerekiyor. Şöyle hatta devre arasına gelmeden on dokuzuna doğru gelelim. Zaten maçlar bitmiş oluyor ve performansına bakalım. Aralık on dokuza doğru, yani bir Ocağı diyelim. bir Ocağa doğru ilerliyoruz. Haydi geçelim. Evet, on dokuz Aralık'a geldik. Devre arasına geldik sayın. Yani sezonun arasına geldik sayılır. Şöyle bir bakıyoruz. Güzel galibiyetler almışız. Şimdi geçelim puan durumuna dostlar. Lideriz ligde elli bir puanla Galatasaray kırk dokuz puan almış. Şu anda gerçekteki lig yarışı gibi iki puan farkla sürüyor yarış. on altı galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyetimiz var. kırk iki gol atmışız. on dokuz gol yemişiz. Galatasaray'da eşit sayıda gol yemişiz. Ama onların bizden beş gol fazlası var. Evet, Galatasaray Süper Lig'de liderlik yarışında bize sıkıntı çıkartabilir. Tabii yapacağımız transferlerden sonra durum değişecektir diye düşünüyorum. Evet. Şeye de bakalım Avrupa'da ne yaptık? Konferans Ligi'nde grup aşamasında neredeyiz? Şöyle bakıyoruz. Grup H'de miydik biz? Evet. Grubu beş galibiyet bir beraberlikte on altı puanla lider tamamlıyoruz. Ön eleme turunda olmayacağız tabii ki de. Evet, bu şekilde şu an bir gelen kutusuna bakalım şöyle. Hepsini ayarlarız. Şöyle istatistiklere de bakalım dostlar sizle beraber. Oo, devre arasında sanırım Kent Tadic'i kesmiş. on beş gol dört asistlik katkı vermiş. Tadic'i kesmesi hiç hoşuma gitmedi. Tadic'in bu kadar az performans vermesi hoşuma gitmedi daha doğrusu. O zaman Tadic'in parasından bir faydalanalım devre arasında. Yapacak bir şey yok. Şu an Tadic'in parası bize lazım olabilir. Cengiz Ünder sekiz gol üç asist. Dzeko sekiz gol üç asist. Batshuayi altı golü var. Evet, böyle devam ediyor. Dzeko'nun reytingi seksen bir olmuş. Djiku sakatlanmış bir ara. Evet, kadrodaki şeyler öyleydi. Ben şimdi transferleri halledeyim. Siz de o sırada bekleyin beş on saniye sizin gözünüzde. Ben transferleri halledip geliyorum.
Evet dostlar, çok da bekletmediysek tüm transferleri tamamladık. Ufak dokunuşlar yaptık takıma. Öyle fazla dokunuş yapmadık. Şöyle gelelim. Derseniz transferleri beraber bakalım, heyecanlı mıyız? Böyle bir bakıyoruz. Benim kulübüm diyelim, evet. Mert Hakan'ı yolladık. Komutan'ı yolladık. Sonra İsmail'i aldık arkadaşlar. İsmail Yüksek'i verdik. İsmail'i aldık. Bir takas işlemi gerçekleşti orada. Oosterwolde serbest kalma bedeli varmış. Direkt aldılar. Dalot aldık arkadaşlar. Sağ beke. Dalot'umuzu aldık. Osayi Samuel'i gönderdik Porto'ya dokuz milyona. Umut Nayır'ı sattık. Lincoln'u yolladık Ajax'a. Evet. Matt Hummels'ı aldık. Dostlar stopere güçlendirmek istedik. Samet'ten kurtulduk. Joshua King'i sattık. Orta sahaya defansif orta saha sorununu kökten çözdük. Okey aldık arkadaşlar. Kökten bir çözüm için. Yine bunların da serbest kalma bedeli varmış ve transfer oldular. Evet, bu şekilde yani ufak tefek dokunuşlar yaptık. Şöyle gelen kutusuna bakalım bir. Tamam. Dediğim gibi ufak tefek dokunuşlar yaptık. Kadromuz bu şekilde. Tadic birazcık sinirli. Çok mutsuz. Onun için Kent'i burada şey yapacağız. İşte görüyorsunuz Cengiz Ünder falan vesaire vesaire. Burada ileri atı hiç değiştirmedik. Szymański de dahil olmak üzere. Daha çok defansa birazcık yatırım yaptık. Ön özellikle defansif orta sahaya Kok transferi önemli olacak diye düşünüyorum. Ve sağ bek Dalot. O da önemli bir sağ bek oyuncusu. Ve stopere de bir tecrübe daha kattık. Djiku da yedek stoper oldu. Evet, iyi bir kadromuzun olduğunu düşünüyorum. Fazla da bir imkanımız olmadı bir şey yapacak. Elimizden geleni yaptık. Gelin hep beraber o zaman. Yavaş yavaş şöyle sezon sonuna doğru ilerleyelim. En son Galatasaray maçıyla bitiriyormuşuz. Ayın on dokuzuna doğru ilerleyelim. Bakalım konferans ligini alabilecek miyiz? Ligi kazanabilecek miyiz? Önemli olan lig. Devre arasında puan durumuna bakmış mıydık hatırlamıyorum ama birkaç maç geçti ve puan durumu bu şekilde. üç puan fark var. Galatasaray takibe devam ediyor. İki kulüp arasında geçiyor diyebiliriz şampiyonluk yarışı. Evet. Şimdi dediğim gibi şöyle hep beraber gelin on dokuzuna sezon sonuna geçelim ve neler yaptık görelim.
Evet, geldik ayın on dokuzuna ve görüyoruz ki çok ilginç. Çok şaşırdım gerçekten. Beşiktaş'la finalde karşılaşıyoruz Konferans Ligi'nde. Türkiye Kupası'nda finale çıkmışız. Bu maçı simüle edeceğiz. Ama Beşiktaş maçını oynayacağız. Güzel olur gerçekten. Güzel bir hikaye. İki Türk takımının da burada karşılaşması gerçekten ilginç ve çok güzel. Ama bu sene olabilecek bir şey bu. Biliyorsunuz ki Konferans Ligi'nde Fenerbahçe ikinci mi üçüncü takım ne olarak gösteriliyor şu anda, tabii Avrupa'dan elenen takımlar gelmediği için kazanabilecek durumda. Beşiktaş da öyle. Beşiktaş'ın da Fenerbahçe'den aşağı kalır yanı yok bir yandan baktığınızda. Ve iki takımımızın bu kupanın finalinde karşılaşması hayal birazcık ama imkansız da değildi ve oyunda bu gerçekleşti arkadaşlar. Ligden birazcık endişeliyim. İki beraberlik görüyorum. Gerçi biri Galatasaray'la ama olsun. Haydi gelin bakalım neler yapmışız bu sezon. Şöyle puan durumuna geliyoruz. Buraya değil. Buna da bakalım. Kimleri geçmişiz. Pardon. Her şeyi mahvettim. Şöyle ilk turda maçımız yok. İkinci turda Samsunspor'u beş üçlük skorla geçmişiz toplamda. Çeyrek finalde Hatay'ı geçmişiz. Yarı finalde Gaziantep'i geçmişiz. Ve finalde Antalya'ya oynuyoruz. Güzel. Şimdi bir de tabii önemli olan lig arkadaşlar. Ligde şampiyonuz. Gerçekten lige egomanya koymuşuz. Çok iyi. doksan beş puanla şampiyon oluyoruz. on iki puan fark var. dört hafta önceden şampiyonluğu ilan etmiş takım. Ee, yirmi dokuz galibiyet, sekiz beraberlik, bir mağlubiyet. Sadece bir kere yenildi. Fenerbahçe sadece bir kere yenildi. Çok güzel. otuz sekiz gol yemişiz. Galatasaray otuz yedi gol yemiş. Ondan bir fazla. Ligde en az gol yiyen ikinci takımız. Evet, şöyle bir bakıyorum, ikinci takımımız ama en fazla gol atan takımımız arkadaşlar aynı zamanda. seksen beş gol. Şöyle hemen oyuncu istatistiklerine geçelim dostlar. Oyuncularımız ne yapmış? Gol krallıklarına bakalım. Kupada Batshuayi ve Kent yarışıyor. Asist krallıklarına hemen bakalım. Asiste Kent üç asist ve gol yenmeyen maçta da kupa gerçi o kadar önemli değil. Şöyle geçelim Süper Lig'e. Gol yenmeyen maç Süper Lig'de Uğurcan Çakır on iki maçta güzel bir performans. Livakovic de on maç çıkarmış. Şöyle geri gelelim. Asiste Icardi sekiz asist. Yılmaz İstanbulspor'da on asist var. Mertens'te yedi asist falan. Asiste bizden en iyi oyuncu altı asiste Cengiz Ünder. Asiste birazcık az kalmışız. Gol krallığında da Ryan Kent yirmi golle. Yani gerçekten birkaç kez Süper Lig'i Böyle kendim simüle ettim. Tadic gol kralı oluyordu. Burada Kent Tadic kesti. Üstüne bir de gol krallığında ikinciliğe oynamış. Gerçekten inanılmaz bir performans. Kent bizi seviyor mu acaba? İşte şöyle şimdi Avrupa kupalarına gelelim. Şampiyonlar Ligi'ni falan bakmaya gerek yok. Konferans Ligi'nde asist krallığında giderek gol krallığından başlayalım. Aboubakar dokuz gol atmış. Cenk Tosun'un da beş golü var. Fenerbahçe'den Batshuayi, Kent, Cengiz Ünder'in beşer golü var. Asistlere bakalım. Beşiktaş'tan Ghezzal altı asist. Gol yenmeyen maçta Fenerbahçe'den Livakovic dört maç çıkarmış. Evet bu şekilde şimdi takımımızın kendi istatistiklerine şöyle bakalım. Gidelim de. Ondan sonra maça geçeceğiz hemen. Gerçi maçtan sonra mı baksaydık? Fark etmez. Şöyle Ryan Kent sakatlanmış. yirmi dokuz gol on bir asist yapmış. Gerçekten kırk gole katkı vererek en fazla verim veren futbolcu oluyor. Ryan Kent ilginç. yirmi üç gol iki asist. Batshuayi yirmi bir gol sekiz asist. Cengiz Ünder, Tadic on üç gol üç asist. İkinci yarı yine oynamış birazcık. Tadic ilk yarı on iki maç çıkarmıştı. İkinci yarı on sekiz. Dzeko yine o da otuz maça çıkmış. on gol üç asistlik performans var. Ferdi Kadıoğlu beş gol üç asistle seksen iki yapmış reytinginde, artı beş gelişmiş. Bravo Ferdi. Fred o da artı bir gelişmiş. O da seksen iki ve dört gol beş asist. Szymański dört gol dört asist. Zayıf kalmış. Serdar Ali Çelikler'in yorumu burada doğru. Szymański oyunda skorer değil. <laughs> Evet neyse. Zayt üç gol üç asist. Serdar abimi de severim. Ona da selamlar buradan. Defansif orta saha Koke bir gol beş asist. seksen beş yapmış o da kendini. Sonradan katkı vermeye geldi ve güzel. Ki toplamda dört maç gol yenmeyen maçta oynamış falan vesaire vesaire bu şekilde devam ediyor. İsmail de bir gol atmış falan. Livakovic asist yapmış. Her masada var. Kral ya. Dalot bir asist yapmış o da. Hummels on maç, on, on sekiz maça çıkmış. Dilim sürçtü affola. Evet. Gerçekten eğlenceli bir bölüm oldu diyebiliriz. Şöyle şimdi Antalya maçında da şuradan geçelim. Kadroyu falan biz ayarlamayalım. Haksızlık olmasın. Ve bakalım kupayı da alabiliyor mu Türkiye Kupası'nı? Türkiye Kupası'nı alamıyor Fenerbahçe maalesef. Şimdi Konferans Ligi'nde bir destek atacağız. Beşiktaş maçını oynayacağız arkadaşlar. Fenerbahçe Rebuild olduğu için sadece Fenerbahçe oynayacağız.
Şöyle hemen şunlara da baktık. Düşüneceğim diyelim Serdar'a yetmiş reytingim var. Oynatamam Serdar be. Böyle maç gününe geldik. Ben hemen kadroyu ayarlayıp geliyorum arkadaşlar. Eyvah eyvah, stoperlerimiz yorgun. Ben hemen kadroyu ayarlayıp geliyorum. Evet dostlar, kadromuz hazır. Bu şekilde çıkacağız maça. Görüyorsunuz kalede Livakovic. Stoperlerimiz yorgundu. Onları değiştirdik. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde çıkacağız maça. Haydi gelin maça geçelim. Evet dostlar, Konferans Ligi finaliyle karşınızdayız. Beşiktaş Fenerbahçe maçı başlıyor. Rebic ilk vuruşu yaptı.
Joined by Stuart Robson,
Maçın sonucu ne olursa olsun bu kupa Türkiye'ye geliyor. Ama tabii ki de bizim için sonucu da çok önemli.
take on Fenerbahce.
Çünkü Fenerbahçe ile birlikteyiz.
Final this should be. Both these sides
Bu kupayı kazanmamız lazım. Szymański pasını da verdi Dalot'a. Szymański'ye sert müdahale vardı. Şimdi Dalot gidiyor.
great game.
Dalot. Dalot'un pası. İrfan Can Kahveci. İrfan çıkarmaya çalıştı, olmadı. Şimdi Tadic. Pası var. Szymański. Szymański'nin pası tekrar Tadic'e. Tadic koşuyor. Tadic topa yetişti. Geriye döndü Ferdi'ye.
Never easy for a footballer.
Ferdi Kadıoğlu şimdi Fred'e.
Emotion.
Fred'in pası Dzeko'ya. Edin Dzeko vurdu, kaleci Mert Günok.
Save, full credit.
Şimdi Koke açtı ortayı. Edin Dzeko'ya gelmedi.
Not the result from the
Tadic geriye doğru koşuyor. Koke bir orta. Dalot vurdu kafayı, Mert Günok.
for grabs, and you need your defender to take charge.
Fred kafayla çevirmeye çalıştı, olmadı. Maç Beşiktaş'ın.
Made a good save.
Şimdi Fred pasını da bıraktı İrfan'a. İrfan gidiyor. İrfan. İrfan topu da çekti şöyle. İrfan şimdi pasını aktardı Dalot'a. Dalot. Dalot. Dalot çıkardı İrfan'a. İrfan Can Kahveci, Mert Günok. İnanılmazsın Mert.
Well, a top-class reaction from a top-class goalkeeper. Brilliant.
Şimdi Szymański. Ghezzal. Rebic pasını aktardı Chamberlain. O da bir pas. Şimdi Dalot. Şey Emre Mor. Açtı ortayı.
Nearly shaving the post with that header.
Orta saha mücadelesiyle devam ediyor maç. Chamberlain.
Perfect challenge.
İrfan. Pası Szymański'ye. Szymański pasını verdi. Tekrar istedi ve aldı topu. Sebastian. Sebastian gidiyor.
They need to get
Sebastian pasını da verdi Ferdi Kadıoğlu'na. Ferdi Kadıoğlu vurdu yandan dışarıda.
off target, you've got to say.
Son anda müdahale geldi. Şimdi Szymański. Bir pas şimdi Dalot'a. Dalot. Dalot'un pası Szymański'ye. Szymański'nin pası Batshuayi. Onun da pası şimdi Fred. Fred gidiyor. Fred vurdu, kaleci Mert Günok.
Perhaps entitled to think that that effort should have been better.
Well, how did he not score there? That's
Dalot kafayla şimdi Batshuayi, Batshuayi Szymański'ye, Szymański'nin pası Cengiz Ünder'e, Cengiz Ünder, Cengiz çekti topu. Cengiz Ünder vurdu, gol geldi. Cengiz Ünder'den Cengiz golü geldi. O klasını konuşturuyor. Bravo, bravo Cengiz. Sonradan girdi oyuna ve golünü atıyor Cengiz Ünder. Konferans Ligi finalinde. Seyircileri de bir düzeltin artık. Cengiz Ünder. Mükemmel bir gol. Cengiz Ünder'den Mert Günok'u sonunda avlayabildik. Önemli bir gol geldi.
In the dying embers, will it prove decisive here?
Şarkıda Fenerbahçe kariyerini özleyenlere gelsin. Armağan olsun onlara.
Forward, but time is very much against them here.
Evet, Dalot. Dalot mükemmel.
Time really is of the essence. What can they do from this situation? They've decided that now is the time to go to the bench.
Kafa vuruşu ama Livakovic.
Well, sadly, a bit of a tame effort, that one, and far too close to the goalkeeper.
Aman ne yapıyoruz? Yapmayalım Dalot.
Well, no danger now.
Dikkatli olalım. Chamberlain gidiyor. Chamberlain. Şimdi Ferdi Kadıoğlu karşısında Ferdi mükemmel müdahale. Batshuayi'den sert müdahale Tayyip'e.
Referee allowing advantage to accrue to them. Well, no time to waste.
Okey, güzel müdahale.
And there goes the final whistle.
Ve maç bitiyor. Ve şampiyonuz.
The cup issue is settled.
Konferans Ligi şampiyonu. Konferans Ligi'ni kazanan Fenerbahçe Beşiktaş'ı da emeklerinden ötürü tebrik ediyoruz. Kupa bizim. Kupa Fenerbahçe'nin oluyor. Bravo çocuklar, bravo. İşte Tadic. Koke'ymiş o. İşte Koke. Koke'ye nasıl Tadic dediysem <laughs> kusura bakmayın. Evet, Fred karşınızda. Bir tarafta hüzün, bir tarafta sevinç. İşte kupa, uçan kupa arkadaşlar. E F C yirmi dörtte bildiğiniz üzere ya da ilk defa görenler varsa beğensin. <laughs> Uçan kupa, işte Konferans Ligi kupası, devre arası transferi, Koke, takımın kaptanı aynı zamanda. Dzeko çıktıktan sonra kaptanlık bandı ondaydı. Koke hazırlanıyor ve kupa Fenerbahçe'nin. Bunu hak ettiniz çocuklar. Hepinize çok tebrik ediyorum. Hepinizi teker teker ve Fenerbahçe Rebuilding'in de sonuna doğru geldik dostlar.
Hepinize de izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Evet, içerikler gelmeye devam edecek. Devam eden içeriklerimiz var. Devam eden kariyerlerimiz var. Bunu unutmayın. Ee, Derby County kariyerini yapıyoruz. İngiltere üçüncü Ligi'nden zirveye oynuyoruz. Uzun bir kariyer olacak bildiğiniz gibi. Evet, bir yandan da oyuncu kariyeri. İbrahim Demir o da devam ediyor. Onu da izlerseniz bana katkı vermiş olursunuz. Hoşunuza giderse tabii izleyebilirsiniz. Evet, teşekkür ediyorum şimdiden. Fenerbahçe Rebuild'i sona erdi arkadaşlar. Fenerbahçe ligde şampiyon oldu. Konferans ligini aldı. Türkiye Kupası'nda finalde elendi. üçte iki yaptık. Evet, içerikler gelmeye devam edecek. Takipte kalın dostlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.